Evet, ad, adım adım Sakarya.
Oraya bak.
Adım adım dolaşıyoruz. Zaman içinde bitiriyoruz.
Sakarya Şeker Fabrikası'nı gösterelim.
Şimdi şeker fabrikası. Sakarya Şeker Fabrikası. Pancarın yetiştiği ilde şeker fabrikası var. Yıllardır var. Ve şeker fabrikası şu anda kadrajımıza düştü. Çark deresi, Yazlık Kavşağı, ee, şimdiki Millet Bahçesi yolundan eski Sakarya Spor Stadı'nın önünden devamlı.
Biraz daha detaylı gösterelim şeker fabrikasını.
Evet, şey,
Sağdan sola.
bacalarını gördük şimdi şeker fabrikasının.
Yakından geçeceğiz.
Şimdi gidiyoruz. Şeker e, işleme mevsim ayları yaklaşıyor. İnşallah şimdi bunlardan.
Bir ay sonra şeker sezonu başlar. Bir ay da kalmadı yani. on beş yirmi
Pancarlar sökülecek. Çiftçi getirecek buraya.
üç hafta sonra burada işlemler başlar. Burada şekerler yapılır.
Evet, Sakarya'nın pancarı büyük olduğu için karıştırılacak. Şeker oranı düşük. Pancar büyük.
Başka ilin pancarları bir kilo zor gelir. Belki gelmez. Buranın üç dört kilo geliyor.
Evet, gerçekten üç dört kat olduğu için şeker oranı düşüyor oranda. Kalite düşünce karıştırıyorlar. Şeker elde ediyorlar. Şeker tüketimi azalsa da şeker tüketimi azalsa da nüfus çoğaldığı için şu anda arsanın içindeyiz.
Şöyle bir gösterelim.
Fabrikanın içindeyiz. Yani dıştan çekiyoruz. İçini, içini görüyoruz.
Dıştan içini çekiyoruz.
İçine giremiyoruz zaten. Özel izin verildi. Evet. Sakarya Şeker Fabrikası. Ağaçlar tabii yıllardır büyümüş. Tel örgülerle çevrilmiş. Devasa ağaçlar var. Hala devam ediyor. Fabrika sınırında devam ediyor. Lojmanları da var.
Şöyle bir gösterelim.
Evet.
Baca şuradan gözükecek. Şurada.
Şeker fabrikası şimdi güzel gördük. Ana binayı gördük.
Daha devam ediyor. Arsanın sonuna kadar göstereceğiz.
Yani Sakarya'nın bir mahalle kurulabilecek bir alanı kapatıyor. Yani buraya bir mahalle kurulur.
beş yüz dönüm burası. beş yüz dekar.
beş yüz dekar bir alanda faaliyet gösteren bin dokuz yüz elli üç yılında kurulmuş.
bin dokuz yüz elli üçte kuruldu.
Benden doğmadan önce kurulan
Şu idari binası.
idare binası da Adapazarı Şeker Fabrikası. Şimdi güzel ağaçlar, gölgeler. Yani bu,
Tahminen bin dokuz yüz elli üçte dikilmiş ağaçlar.
yani bu burayı bilmiyorum.
Bilmiyorum. Olabilir belki. İşlerin de var gibi bin dokuz yüz elli üçte dikilen. Şu kalın mesela.
Yani buraya bir mahalle kurulsa, çıkarsalar fabrikalarını, özelleştirse tabii adamların.
Burayı devlet özelleştirmek yerine bu fabrikayı taşıyıp buranın arsasını satsaydı daha çok para gelecekti.
Tabii tabii.
Buranın arsası bir buçuk milyar lira eder. Devlet satsaydı. Ama özelleştirmeye elli milyon liraya veriyor devlet.
Yani şu an zaten kimsenin işine yaramıyor. Kapalı. Buraya bir mahalle kuruldu. Dükkanlar, yani şu lojmanlar da ortadan kalkar, yeni binalar yapılırdı.
Ya da şey yapılabilirdi. Mesela devlet özelleştirmeden önce burayı taşısaydı buraya şehir hastanesi yapabilirdi. beş yüz dönüm çok büyük.
Tabii şehir hastanesi içeride de var. Şimdi yerini bilmiyorum ama yap.
Aa, caminin oralarda yapılacak.
İhalesi. Oo, ihalesi.
Çok dışarıda. Çok uzak.
İhalesi yapıldı dışarıda.
Zaten hastane yapılsa oraya yapılır, oraya yapılır. Orada değil. Yeni cami daha uzakta. Korucuk daha uzakta. Bu da caminin tarafında olacak. Şehir hastanesi hep uzakta hastaneden.
Evet.
Çarşıdan kalkıp gitmek en az on beş kilometre olur.
Ya tabii en azından öyle. Evet, şu an hala şeker fabrikası mı? Oo.
Evet, şeker fabrikasının arsaları. beş yüz elli dönüm diye biliyorum burayı. beş yüz elli bin metrekare. beş yüz elli hektar.
Şehrin ortasında atıl alanı boş.
Yani.
E şimdi nereye geliyoruz? Türk İş İlkokulu'na, Güzel Sanatlar Lisesi'ne. Evet, şeker fabrikası videomuzu kapatalım.